Âl-i İmran Suresi iki yüz ayet olan bu sure Medine'de indirilmiştir. otuz üçüncü ayetinde geçen Ali İmran, İmran, Hazreti Meryem'in babasının adı, sureye adını vermiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Allah kendisinden başka ilah olmayan Hay ve Kayyum'dur. O sana kendisinden öncekileri tasdik edip doğrulayan bu kitabı hak ile indirdi. Daha önce insanlara hidayet olarak Tevrat'ı ve İncil'i de yine O indirmişti. Bu Furkan'ı da O indirdi. Gerçek şu ki Allah'ın ayetlerini inkar edenler için çetin bir azap vardır. Allah çok güçlüdür, intikamını alır. Şu da kesindir ki ne yerde ne de gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Sizi rahimlerde dilediği gibi şekillendiren O'dur. Kendisinden başka ilah olmayan, şan, şeref ve hikmet sahibi olan O'dur. Sana bu kitabı indiren O'dur. Bunun ayetlerinden bir kısmı muhkemdir ki bu ayetler kitabın aslı demektir. Diğer bir kısmı da müteşabih ayetlerdir. Kalplerinde kaypaklık olanlar sırf fitne çıkarmak için, bir de kendi keyiflerine göre yorum yapmak için onun müteşabih olanlarının peşine düşerler. Halbuki onun gerçek manasını Allah'tan başka kimse bilmez. İlimde uzman olanlar, biz buna inandık, hepsi Rabbimiz katındandır derler. Üstün akıllılardan başkası da derin düşünmez. Ey Rabbimiz! Bize ihsan ettiğin hidayetten sonra kalplerimizi haktan saptırma. Bize kendi katından rahmet ihsan eyle. Şüphesiz ki sen bol ihsan sahibisin. Sen geleceğinden hiç şüphe olmayan bir günde bütün insanları bir araya toplayacaksın. Allah sözünden asla dönmez. Gerçek şu ki kafirlere Allah'tan gelecek bir zararı ne malları ne de evlatları engelleyemez. İşte onlar o ateşin yakıtı olacaklar.